Şimdi tekrardan günaydın. Niye tekrardan diyenler var ki vardır. Az önce bir de robot bozuldu diye video çektim. Şimdi önce Zeynep Hanım'la başlayalım. Zeynep Hanım bugün kesime gidecek. Tam her şey güzel gidiyor derken Zeynep Hanım dün içerideyken bir tane inek geldi, yandan vurdu, tekrardan düşürdü. Son kalan şansını da bir nevi dokuz canın son canını da kaybetmiş oldu. Günaydın Pakize. Şöyle sabah bıcırlarını bir kontrol edeceğiz. Ne oldu? Ne bağırıyorsun? Bak boncuk. Ateş Bey, şu ishalden artık kurtulun bak, yeter. Ben düzeltiyorum, sen bozuluyorsun. Şu an genel durumda bir sorun yok gibi. Kızların durumu çok iyi. Hepsi yerinde. Şunların arasında bir tane buzağı görürsem şaşmam. Lütfen sabah sabah doğurmuş olmayın. Bu bölümde dün isyan çıktı. Kapıyı açmışlar. Hepsi birbirine karışmış. Tohumlanacak gebe düveler, küçük düveler hepsi birbirinin içine girmiş. Şimdi bugün hastaneye gideceğim. Saat on bir gibi döndükten sonra bunları ayıracağım. Şu patlıcanın bir tanesi çalışıyor, bir tanesi hiç çalışmıyor. Belki on senedir hiç çalışmıyor. Ona bir baktıracağım. Zamanında bir defa ameliyat oldum, hiçbir yararı olmadı. Çalışmadığı yetmiyor. Bir de toz moz geldiği zaman sürekli kaşınıyor. Bu Bahtiyar'ın hiçbir suçu yok ama bu sürekli sıkıntı. Neyse biz kızlarımıza geri dönelim. Bunların da durumu çok iyi şu an. Şöyle bir baktığımızda yem tüketimi artmış. Yem bayağı bir eksilmiş. Bak burada otomatik robot besleme var. Hayvanlar böyle kendisi giriyor. Robot otomatik olarak sütü hazırlayıp veriyor. Şu anda vermemesinin sebebi bu hayvan daha önce iç, içmiş. Işık yanıp sönüyorsa içmiş demektir. Buranın içine mamayı koyuyoruz. Programa kaydediyoruz hayvanı. Otomatikmen veriyor kendisine. Şurada da zaten sıfır kilo hakkı var diyor. Bitmedi, part ikiye gel. Berna. Bak çiftliğin en güzel hayvanlarından biri. Kızım ama biraz korkak. Yapacak bir şey yok. Ela. Bak Ela'yı da buraya aldım. Artık son yirmi günü kaldı diye. Bak gelmiyor. Gördü beni ama gelmiyor. Ben giderim yanına. Maşallah Eloş'um, meme de yapmışsın var ya. Bak şöyle yanına geleyim. Yanına geleyim şöyle. Obo obo. Bak kafamı yiyecek bak. Bak utanmıyor da. Aşkım bu benim ev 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 kıyafetlerimdi, dur. Bak. Bak iki dakika rahat aşk yaşamamıza izin vermiyor. Bebeğim. Hadi gidelim. Hadi hadi ben gidiyorum. Hadi sen sen rahat yok senden. Beni kovalıyor, git. <laughs> Aşkım sen doğum yapacaksın artık, kendine gel yeter. Genel olarak ineklerde de pek bir sorun yok gibi. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Videoyu beğen lan. Sabah sabah kalkıp kamerayla geziyorum. Şu videoyu beğenin.